Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle sıkça sorulan sorular oynatma listemizin yeni bir videosuyla karşınızda olacağım. Dostlar, başlamadan önce bildiğiniz gibi Ramazan bayramına girdik ve hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım güzel bir bayram geçer sizler için. Şu an sokağa çıkma yasağı var <laughs> ama olsun, telefonla büyüklerimizi aramayı unutmayalım ve onların da bayramlarını kutlayalım çünkü bizden arama bekliyorlar. Şimdi dostlar, elimde şu an 3 tane soru var. Bu hafta gelen en sık gelen 3 soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda bildiğiniz gibi kontenjanlar konusunda da bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü bir önceki hafta herkes kontenjanın durumunu vesaire soruyordu. Hepinize bu videoda bunları anlatacağım zaten. Öncelikle ilk sorumuzla başlayalım isterseniz. Rehberler ne zaman bitiyor ve rehberler bittiğinde ne çekeceğim? Şöyle dostlar, bildiğiniz gibi VM aracı, Aron ve Blogspot olarak 3 tane rehber paylaşıyorum sizlerle. Ve bu rehberler tamamen ücretsiz para kazanma yollarıyla alakalı. Yani bu rehberleri izleyerek, rehberlerde anlattığım şeyleri öğrenerek bu şekilde bu yerlerden para kazanabilirsiniz. Sizlere nasıl kazanabileceğinizi zaten rehberlerde anlatıyorum. Fakat bu rehberler önümüzdeki hafta bitecek arkadaşlar. Yani hepsi değil, Blogspot devam edecek bir süre daha ama onun da yaklaşık 3-4 haftası falan kaldı. Fakat diğer iki rehber bu hafta bitecek ve ondan sonraki haftalarda sadece satış ortaklığı videoları gelecek. Yani hiçbir şey satmadan para kazanma, dolar kazanma videoları gelecek. Ve o videolarda zaten sizlere anlatıyorum nasıl yapacağınızı, nerelerde pazarlayabileceğinizi ürünleri. O yüzden takipte kalmayı unutmayalım. İkinci sorumuz tabii ki de hepimizin merak ettiği kontenjanların durumu nedir? Evet, bu çok sık sorulan bir şey. Çünkü sürekli mülakatlarda aradığımızda insanlar soruyor kontenjan kaç tane kaldı falan filan, sürekli mail atanlar oluyor. O yüzden arkadaşlar şöyle, son bir adet kontenjanımız kaldı. Bildiğiniz gibi belirli gruplar halinde çalışıyoruz ve o gruplara birebir ilgilenerek arkadaşlar o grupların daha da ileriye taşıyıp kendileri bir şeylere yapabilmelerini sağlıyoruz. Ondan sonrasında yeni kontenjanları alıyoruz. Bu sayede ilgi hiçbir şekilde düşmüyor. Sürekli destek veriyoruz dostlar. O yüzden bu bizi de zorlayacaktır eğer çok fazla kişiyi alırsak. O yüzden şu an o bir tane kontenjanımız kalmıştı sanırsam ve o da muhtemelen bu hafta bitecek. Haftanın sonunda zaten sizlere belirtirim. Bittiyse veya bitmediyse bana mail de atabilirsiniz aynı şekilde. Bu şekilde son bir kontenjanımız kaldı. Teşekkür ediyoruz ilginiz için tekrardan hepinize. Üçüncü sorumuz ise ücretsiz para kazanma yolları gelecek mi? Bildiğiniz gibi ben öncesinde, bundan önceki 2017-2018 yıllarında ücretsiz para kazanma yollarını sizlere anlatmaya çalışıyordum. Bir şekilde nasıl kazanabileceğinizi göstermeye çalışıyordum. Fakat şu an zaten hali hazırda 3 tane rehberim şu an yayında. Ve 3 tane rehberimde de Aron, VM aracı, Blogspot gibi şeylerde full ücretsiz para kazanma yolu olduğu için siz bunları uygulayarak zaten kazanmanız gerekiyor. Fakat görev yap, para kazan, Android uygulama İndirerek para kazan, Google Play yorum at para kazan. Arkadaşlar bu şekilde iyi paralar kazanamazsınız. Verecekleri ücretler sizlere 10 kuruş, 20 kuruş civarındadır. Ve bunları ödeme talebi almak için 5 lira, 10 lira yapmanız gerekiyor. O yüzden bu maalesef maalesef tavsiye ettiğim bir yol değil ki. Zaten böyle küçük paralarla uğraşmayın. Benim bildiğiniz gibi hiçbir şey satmadan 10 dolar kazan, 5 dolar kazan, 3 dolar kazan gibi videolarım var. Bu videolarda anlattığım ürünleri pazarlayabilmek için zaten biz bir eğitim çıkardık. Bu eğitim sayesinde siz de bunları hiçbir şey satmadan kolayca kazanabileceksiniz. O yüzden bunlarla uğraşmanızın yerine eğitimime olan paranızı biriktirip bu şekilde girmeniz daha mantıklı olur. Çünkü boşuna zaman kaybetmeyin. Doğru bir şekilde zamanınızı kullanın. Bunu söyleyebilirim. O yüzden ücretsiz para kazanma yolları gelmeyecek. Zaten kanalımdaki videolar ücretsiz arkadaşlar. Bunları zaten sürekli izleyebilirsiniz. Rehberlerim zaten sizlerin emrinizde. Hatta açın izleyin oynatma listesini. Bu şekilde söyleyebilirim dostlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. 3 adet merak ettiğiniz soruyu cevapladım. Bir dahaki hafta aynı şekilde kontenjanların durumunu sizlere anlatırım. Eğer şeyse zaten mülakatları vesaire full kapatacağız ve eğitime ancak ve ancak şu an elimizdeki kursiyerler kazanç elde edip bir şekilde kendilerini idame ettirebilecek seviyeye geldiğinde, kendi kendine ilerleyebilecek seviyeye geldiğinde tekrar kontenjanlar açacağız. Yani şu an Haziran'ın ortasında bir daha açılacak, Mayıs'ta, Temmuz'da bir daha açılacak gibi bir olay yok. Yani biz herkese satmak değil, sattığımız kişilere kazanç elde ettirmeye yöneliyoruz. Yani onların başarısını arttırmaya, başarı oranını arttırmaya çalışıyoruz. O yüzden amacımız herkese kazandırmak değil. Biz de koyabilirdik direkt olarak satın al butonunu. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece isteyenleri alıyoruz eğitime. Teşekkür ediyorum tekrardan. Bu videonun dediğim gibi burada sonuna gelelim. <laughs> Eğer takip etmiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlardan bana sorularınızı iletebilirsiniz. Bu videolarda çıkabilecek soruları Facebook sayfamda, sosyal medyada full aktifim zaten. Görebilirsiniz. Her yerden bana yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.